Brezilya kıyılarında, okyanusun tam da ortasında öyle bir ada var ki, buraya adım atmak bile ölümle yan yana gelmek demek. İnsanların girmesi yasak çünkü bu küçük adada dünyanın en zehirli yılanlarından binlercesi yaşıyor. Burası Ilha da Queimada Grande, yani namı diğer Yılan Adası. Bu adanın her bir metrekaresine yaklaşık beş yılan düşüyor. Ama öyle böyle yılan değil. Düşünsene, yürüdüğün her adımda, elini attığın her taşın altında, dalların arasında ölümcül bir yılan var. Burada yaşayan türlerden biri ise altın mızraklı yılan. Öyle güçlü bir zehri var ki insanı saniyeler içinde öldürebiliyor. Peki insanlar buraya neden giremiyor? Çünkü gerçekten ölümcül. Brezilya hükümeti bu adayı koruma altına aldı ve sadece bilim insanlarının özel izinle girmesine izin veriliyor. Ve dikkatli olmaları çok önemlidir. En ufak hata hayatlarına mal olabilir. Yani senin, benim, hatta turistlerin bu adaya gitmesi tamamen yasak. Ama asıl ilginç olan şu. Efsanelere göre yıllar önce buraya yanlışlıkla çıkan balıkçılar bir daha geri dönememiş. Hatta köylerde hala Yılan Adası'na sakın yaklaşma diye fısıldanır. Bugün Yılan Adası, gizemi ve tehlikesiyle dünyanın en korkutucu yerlerinden biri olarak biliniyor. Düşünsene, bazı insanlar böyle bir yerde birkaç dakika bile kalamazken, yılanlar burada yüzlerce yıldır hüküm sürüyor. Sence sen Yılan Adası'na ayak basmaya cesaret edebilir miydin? Yorumlara bekliyorum. Abone olmayı unutma. Çünkü dünyanın en ilginç ve gizemli yerlerini seninle keşfetmeye devam edeceğiz.